Önce soruları dikkatlice okuduğumuzda ipin uzunluğunun 47 santim olduğunu veriyor. Yani burası x, burası y ise x artı y 47 santim. DC uzunluğu 37 santim. Bunu da not ettik. K noktasının diklik merkezi olduğunu söylüyor. Burası 90 derece. Bizden istediği şuradaki dikme, yani H mesafesi nedir diye soruyor. H mesafesinden önce şunu kullanmamız gerekiyor. Pisagor bağıntılarını kullanacağız. Hangisi onlar? Bunların karesini aldığımızda x kare artı y kare artı 2xy kime eşit olması lazım? 47'nin karesine eşit olması lazım. X kare artı y kare Pisagor bağıntısından 37'nin karesidir. Bu tarafa attığımızda onu da 2xy eşittir 47'nin karesi eksi 37'nin karesi gelecektir. Bu durumda x çarpı y'miz aslında 47 eksi 37, iki kare farkını kullanıyoruz. 47 artı 37. 47'den 37, burada 2xy'miz de var. Soruyu şuraya alalım şimdi. 2xy eşittir. 47'den 37 çıkartırsak 10 gelir. 47 ile 37'yi topladık. 84 gelecek. 2'ye de böldük. X ile y'nin çarpımı 5 çarpı 84. 5 kere 4 20, elde var 2. 40, 420 gelecektir. Bir de Öklit bağıntılarından şunu biliyoruz. X çarpı y'nin h çarpı 37'ye eşit olduğunu biliyoruz. Bizden istediği şey h ifadesi. X çarpı y 420 diye bulduk. Böyle 37 dediğimiz zaman da h'ı hesaplamış oluruz. Cevap Edirne olacak.